Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu dersimiz ile devam ediyoruz. Projemizde şimdi arkadaşlar table widget'ımızda bakın e, burada şuraya tıklandığında ne yapsın? Düzenleme sayfasını açsın öncelikle. Onu yapalım. Bir de o değerleri o dokuzuncu sat pardon e, düzenleme formuna göndersin. Bu işi yapalım. Sıralı bir şekilde gidelim. Şimdi arkadaşlar burada e, table widget'a tıklandıysa e, şeyini yapacağız. E, ne derler? Prosedürünü yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada diyeceğiz ki table widget mouse press demeyelim de aslında böyle de olabilir. Bakın e, ne diyelim mesela? E, şöyle diyelim. E, table tabloya tıkla, tablo tıklandı ya da e, satır tıklandı diyelim. Satır tık satır tıklandı diyelim. Tamam mı? Satır tıklandı ya da düzenle diyelim. Tamam, hiç uğraşmayalım, düzenle diyelim. Şimdi düzenle dedik. Şimdi buraya geliyorum. Şöyle düzenle diyelim. Yanlış bir şey olmasın. Düzenle dedik. Tamam mı? Ee, def diyelim. Düzenle diyelim. Self diyelim. Bakalım tıklandı diyelim. Bir şey olacak mı? Tıklandı. Bakalım arkadaşlar. Tıklıyorum. Bakın. Hı, type error verdi. E, bunun prosedürü farklı. Mouse press'e gerek yok o zaman bunun için. Hiç gerek yok. Zaten bunu bir deneme için yapmıştım. O zaman ne yapıyorum? E, click it diyorum. Connect diyorum. Connect. Sonra e, self nokta ne diyorum? Ha pardon, event da diye desem olurdu. Bir deneyelim arkadaşlar. Merak ettim. Ee, çok özür dilerim. Buraya event diyecektim. Bakalım olacak mı? Bir deneyelim. Böyle hiç denemedim table widget'ı. Olur mu diye olur diye tahmin ediyorum. Bakın oldu. Olsun, biz yine de şöyle mouse press'le yapmayalım. Ee, clicked'la yapalım. Ee, clicked nokta connect ve ne diyorum arkadaşlar? Self nokta e, düzenle diyelim. Event'ı silelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben buraya tıklandığında ama şöyle tıklandığında öncelikle seçili satırı alalım. Seçili alttan tire satır diyorum. Eşittir self nokta e, form ana sayfa Nokta e, table widget'taki e, current yani var olan e, row satır. Tamam, aldık bunu. Şimdi seçili I D'yi aldık. Yani pardon, seçili satırı aldık. Şimdi neyi alacağız arkadaşlar? Seçili tıklanan tıklanan e, ne diyelim? E, ko, kolon mu diyelim? Satır ya da sütun diyelim arkadaşlar. Seçili sütun. Seçili sütunu alalım. Self nokta form ana sayfa nokta table widget. Buradaki arkadaşlar e, ne diyelim? Item diyelim. Hatta aslında burada seçili satır demeye gerek şöyle dedi. Current bir bakalım arkadaşlar. Column diyelim. Şimdi print diyelim. Tıklanan sütun diyelim. Sütun numarası diyelim hatta. No diyelim. Sütun no diyelim. Bakalım ne olacak. Çalıştıralım. Böyle desek sanki daha mantıklı gibime geldi. Evet, bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş olacağını umuyorum. Bakın beş oldu. Güzel. Buna tıklıyorum dört. üç, iki, bir, sıfır. Güzel. Ben eğer buradan seçili sütun eğer tıklanan sütun no'u eşit eşittir. Ee, bu arada bunun bir type'ına bakalım mı arkadaşlar? Ee, type tıklanan sütun numarası print ile ekrana bir çıkartalım onu. Yani tipi neymiş? Integer mı? Dönderdi, döndüren sayının. Bir onu merak ettim. Hemen bir bakalım. Ha, tamam, integer güzel. O zaman şöyle yapacağım. Eğer e, beş ise o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Self nokta e, düzenle miydi? Düzenle nokta show diyorum. Bakın gayet güzel bir çalışma yaptım şimdi burada. Evet, tıklandı. Bakın bunlar geldi. Ama buraları tıklarsam bir şey gelmeyecek. Filtreleme yapmış oldum. Buraları tıkladığında gelmesin. Sadece buraya tıkladığında gelsin ki buranın bir anlamı olsun. Ve buraya geldiğinde bu forma bütün değerleri göndereceğim. Bunu nasıl yapacağım? Şöyle arkadaşlar. E, self nokta, hatta şöyle mi yapsak acaba? E, Yormayalım programı. Yani her defasında buraya almayalım. beş tıklandıysa değerleri alalım. Değil mi? Her defasında değerleri almayalım. O zaman ne yapacağız? Şöyle diyelim. Seçili I D diyelim. I D eşittir diyelim. Seçili I D self nokta form nokta pardon form ana sayfa nokta table widget nokta item, yani değeri alacağız buradan. Seçili satır seçili satır daki e, sıfırıncı değeri text ifadesini al. Değil mi? Çok basit, güzel bir şekilde çalışma yaptık. E, bunu aldık. Bunu S T R olarak döndürüyor. Güzel. Bunu da arkadaşlar, bunu daha sonra self nokta e, düzenle nokta düzenle nokta düzenle form nokta düzenlenin içindeki düzenle formun içerisindeki neyin içine açacak arkadaşlar? I D'nin içerisine. Yani oradaki label'ımız kaçtı? Label'ımıza isim vermemişiz herhalde. Label bakalım kaç olarak kaydettik. Keşke I D, label I D deseydik. Label altı yapmışız. Neyse olsun. Label nokta altı nokta e, set text diyorum arkadaşlar ve bunun içerisine seçili alttan tire I D ekledim. Güzel. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Bana bunu tıkladığım iki olarak gönderecek. Güzel. iki olarak götürdü. Şimdi aynısının seçili isim ne olacak? Burada da sıfırın biri. Çünkü birde e, isim var. ikide soy isim var. üçte telefon var. dörtte adres var arkadaşlar. Ve bunları da aynı şekilde ne yapacağız? Göndereceğiz. Buraya düzenle formdaki e, line edit isim seçili isim diyelim. Aynısı seçili soy isim line edit soy isime düzenle formdaki, sonra düzenle formdaki adres pardon telefon ve buradaki telefon gidecek. Yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki text edit adrese seçili adres gidecek.
Tekrardan çalıştıralım. Her şey güzel bir şekilde olacak. Düzenle diyorum. Bakın arkadaşlar, bu işler gerçekleşti. Şimdi burada e, sil ve pardon düzenle ve sil işlemlerini gerçekleştireceğiz. Artık buraya geldiğine göre değerlerimiz. Bakın pardon. Buraya geldim. Buradan artık düzenleye basacağım, sile basacağım. Artık burası neresi? Burası düzenlenin içerisi. Şimdi burada arkadaşlar bir I D'mizi alacağız. I D eşittir. E, neydi arkadaşlar? E, self nokta düzenle form nokta label altı nokta text. Buradan I D'yi aldık. Güzel. I D isime eşittir self nokta düzenle form nokta e, line edit isim nokta text. Bunu da aldık. E, daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? İsim, soy isim, self nokta düzenle formdaki nokta line edit e, soy isim nokta e, text. Sonra I D isim, soy isim, telefon eşittir self nokta düzenle form nokta line edit telefon nokta text. Daha sonra arkadaşlar adres eşittir self nokta düzenle form nokta e, text edit adres nokta e, to plain to plain text diyorum ve değerlerimi aldım arkadaşlar. Şimdi artık burada veri tabanından güncelleme yapacağım. From e, ne diyorum arkadaşlar? Veri tabanı e, import veri tabanını içeri attık. Daha sonra burada da veri tabanı ne yapıyorduk? Ne yapacaktık arkadaşlar? Şurada. Ha bu arada arkadaşlar ben bunları çok yanlış yazdım. Çok özür dilerim. Burada bir prosedür tanımlamam lazımdı. Şimdi bir anda aklıma geldi. Öncelikle şunu yapayım. Ee, şöyle yapayım. Self nokta e, veri tabanı eşittir veri tabanını ekleyeyim. Ondan sonra bir prosedür yazalım. Self nokta e, düzenle form nokta push buton değil miydi arkadaşlar? Push buton kaydet. Burası düzenle yapacaktık. Yanlış yaptık kaydederken ama isim olarak böyle. Sonra arkadaşlar clicked e, connect nereye connect ol? Self pardon self e, nereye connect olacaktık? Buradan e, düzenleye. Daha sonra e, bir def diyorum. Düzenle diyorum. Ve self diyorum.
Bakın buraya geldi. Tıkladığımda bu değerleri alacağım ve artık veri tabanına gireceğim. Şimdi veri tabanı işlemleri uzun sürebilir. Bunun veri tabanı işlemlerini de bir sonraki derste yapalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.